100 de 100 gübre siyah toprak. Bütün bitkilerde, ağaçlarda ve seralarda kullanılır. Topraklarda kireci ve kili çözer, tuzluluk oranını sıfırlar, pH'ı dengeler. Verimsiz ve çoraklaşmış toprakları verimli hale getirir. Topraklarda su tutma kapasitesini arttırır, sıkı, sert, zor işlenen toprakları çözer. Topraklarınız bize emanet. 100 de 100 gübre siyah toprak. Bilen bilir, bilmeyen bir yıl geriden gelir. Şimdi 100 de 100 gübre siyah toprak kullanan mutlu çiftçilerimiz konuşuyor.
İsmim Ramazan Avcı, 20 yaşındayım. Bizim elma ağaçlarımızda tutum sorunu, filiz atmama, dalların kuruması gibi bir problem oluyordu. Biz bahçemizin yarısından fazlasını köklemek zorunda kaldık bu gübreyle tanışmadan önce. İlk önce 100 de 100 gübrenin kök gübresini kullandık. Rame bakırı, aloviti, max'ı hepsini kullandık. Şu anda bizim dolu boş yılımız bitti.
Ben Kadir Akdağ, Denizli Çivril'de, Emirhisar'da elma ve şeftali üreticisiyim. Ben aldım gübreyi götürdüm. Tek başına elimle iz düşümüne düşecek şekilde attım. İlk yapraklar patladı. Bizim yapraklar öteki yapraklardan daha büyük geldi abi. Kullandım bir bahçede 11 ton aldım. Bu sene için 20 ton bekliyoruz o bahçeden.
Bilen bilir, bilmeyen bir yıl geriden gelir.